Çocuklarımızın dijital bağımlılık veya ekran bağımlılığı yaşamaması için biz anne babalar neler yapmalıyız? İlk önce yapacağımız çocuklarımızın teknolojiyi doğru kullanması için bizim doğru model olmamızdır. Bunun için tablet, telefon, bilgisayar gibi teknolojik araçları kullanırken bu araçları doğru kullanma alışkanlığıyla çocuklarımıza iyi bir model olmalıyız. Ayrıca anne babalar olarak teknoloji kullanımı konusunda kendimizi sürekli yeni bilgilerle geliştirmeli ve edindiğimiz bilgilerle çocuklarımızın teknoloji kullanımı konusunda onlara rehberlik yaparak onların teknoloji kullanımını düzenlemeliyiz. Peki bu düzenleme nasıl olmalı? Öncelikle gündelik yaşamımızda ekransız zamanları çoğaltmamız gerekmektedir. Ailecek ekransız sohbet saatleri düzenlemeliyiz. Kahvaltı ve yemek saatlerinde tüm ekranları kapatmalıyız. Ailecek dışarıda vakit geçiriyorsak ekranlardan uzak durmalıyız. Çocukların odalarında bilgisayar, tablet, cep telefonu gibi teknolojik araç gereç olmamalıdır. Çocukların odaları ekransız olmalıdır. Bilgisayar, tablet, cep telefonlarında çocuk filtreleri kullanarak çocuklarımızın güvenli sitelere girmesini sağlamalıyız. Çeşitli zaman ayarlama programları kullanarak çocuklarımızın internette geçirdikleri zamanı sınırlamalıyız. Çeşitli yazılımlarla çocuklarımızın online kullanım alışkanlığını takip etmeliyiz. Güvenli internet konusunda kısa videolar ve sohbetlerle çocuklarımızı sürekli bilinçlendirmeliyiz. Korkuya ve şiddete dayalı oyunlar, diziler, filmler izlememesi konusunda çocuklarımızı mutlaka bilinçlendirmeliyiz. Ayrıca sanal ortamda ev adresi, cep telefonu, şifreler, kredi kartı bilgileri gibi bilgileri paylaşmaması konusunda çocuklarımızı bilinçlendirmeliyiz. Çocuklarımızın internette sadece yakın akraba ve arkadaşlarıyla sohbet etmesi, tanımadığı kişilerin mesajlarına cevap vermemesi, anne ve babanın onayı olmadan WhatsApp ya da sosyal medyada fotoğraf paylaşmaması konusunda çocuğumuzu bilinçlendirmeliyiz. Ayrıca internette kendisini rahatsız eden herhangi bir olay ya da durumla karşılaştığı zaman mutlaka anne babaya bilgi vermesi gerektiği konusunda çocuğumuzla sık sık konuşmalar yapmalı ve bu konuda çocuğumuzu bilinçlendirmeliyiz.